Düğün bitti ve artık balayı oteline gidiyorsunuz. Kafanızda bin tane saç tokası, üstünüzde bedeninizden ağır bir gelinlik. Ve kalbiniz pır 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 atıyor. Allah'ım bu gece ne yapacağım? Ben bu gece nasıl yapacağım? Acaba çok kanar mıyım? Acaba patlar mıyım? Acaba kitlenir miyiz? Acabalar kafanızda o kadar çok ki hangi birine cevap vereceğinizi şaşırıyorsunuz. Aslında eşinizi çok seviyorsunuz. Birbirinize aşkla bağlısınız. Eğer hazır değilseniz o gece ilk gece olmak zorunda değil. Karşılıklı olarak eşinizle beraber kendinizi hazır hissettiğiniz zaman olabilirsiniz. O gün çok yorgunsunuzdur, yapmayın. Adetlisinizdir, yapmayın. İstek duymuyorsunuzdur, yapmayın. Ve üzerinizde bir baskı hissediyorsanız bunu evlilik öncesi mutlaka ebeveynlerinizle konuşun. Partneriniz de ebeveynleriyle konuşsun. Ne yazık ki toplumun hala bazı kesimlerinde işte kızlık zarı dediğimiz himenal ringle ilgili toplumda genç kızların üzerinde büyük bir baskı var. Hala taşrada bundan ötürü bazı genç kızlar acı duymakta, sonrasındaki süreçte ne olacağım diye kara kara düşünmekte. Sabah kapılar çalınır, çarşaflar sorulur ve onu göstermek zorunda kendini hissetmekte. İşte bunun önüne geçmek için ebeveynlerinizle konuşun. Bize bu şekilde yaklaşmayın çünkü biz bugün yap- yapamayabiliriz deyin. Ve kimseye de kendi özelinizi, mahreminizi paylaşmayın. Cinsel siklusa uygun seviştiyseniz, yani ön sevişme süresini uzun tuttuysanız, yeterli vajinal ıslanma, kayganlık sağlandıysa, penis penetrasyonuna artık bedeniniz izin verir hale geldiyse, penis penetrasyonu sırasında kızlık zarı kanamaz. Kanasa bile belli belirsiz pembe renkli, kahverengi renkli bir lekelenme olur. Aslında yıllardır kadınların yaşadığı dram vajinanın kanaması. Bu kaygılarla, bu korkularla ilk gecesine giren genç kızlar yeterli vajinal ıslanmayı sağlayamadıkları için vajinal halka, ne yazık ki vajina bir miktar kanayabiliyor. Diyelim ki yeterli ön sevişme yapıldı, ıslandınız. Peki neden kanamıyor biliyor musunuz? Kızlık zarı çünkü kan dolaşımından zengin bir yapı değil. Kızlık zarının kan damarı yoktur. Himenal bir artıktır. Bu himenal artık daha biz kız çocukları anne karnındayken oluşmuş bir yapıdır. Ve aslında kruvaze ceket gibi şöyle üst üste kapalıdır vajinanın girişinde. Kız çocukları ergenlik dönemine girince Bu kruvaze yapı incelir, kısalır ve vajinanın girişinde incecik bir doku artığı olarak kalır. Ve kızlık zarı ilk cinsel birleşme ile beraber sadece açılır. Yırtılmaz, patlamaz, delinmez ve kilitlenmez. Siz ön sevişmeye önem verin. Evlilik öncesi, ilk cinsel birleşme öncesi mutlaka cinsel bilgiler için doğru kaynaklardan doğru bilgiler alın. Bedeninizi tanıyın, kendinizi tanıyın ki buna hazır olabilirsiniz. Sağlıklı, mutlu, güzel bir cinsel yaşam diliyorum.